Jungle.
Herkese merhabalar. Bugün sıfır araç teslim süreci ile ilgili bir video çekeceğim. Araç bayiden alırken neler yapılması gerekiyor, dikkat edilmesi gerekenler neler diye bir video çekeceğim. Video başlamadan önce şunu söyleyeyim. Bildiğiniz gibi, daha doğrusu bilmiyorsunuz ama işte Palio'yu sattık. Yaklaşık bir ay oldu. Sıfır araç, yani aslında Palio'nun modelini yükseltmeyi düşünüyorduk. Ondan sonra ikinci el fiyatları çok pahalı olduğu için sıfır araç almaya karar verdik. Ondan önce de e, Toyota'yı gene bir değiştirmeyi düşünüyorduk. E, bayilerin hiçbirinde araç yoktu. Honda'da, Toyota'da falan Eylül'de gelin diyorlardı. E, sonra fiyata baktık. E, fiyat bize işte e, gittiğimizde görüştük. E, sıraya yazıyorlar, kapora alıyorlar sizden. Sizi sıraya sokuyorlar işte. Diyor ki aracın üretim tarihi bu. E, bu tarihte üretilir. E, üretildikten on gün sonra da gelir. Atıyorum, bu şekilde size bilgilendirme yapıyor. İşte biz fiyatla görüştük, bu bilgileri aldık. Ondan sonra düşündük, taşındık. E, Fiat bayisini aradık işte. E, sipariş vereceğiz dedik. Bize işte kapora istediler. Kaporayı gönderdik. Kaporayı e, bin T L ile beş bin T L arasında e, bir kapora gönderebilirsiniz. İşte kaporayı gönderiyorsunuz. Ondan sonra sizin işlemleriniz başlıyor. E, sizin adınıza bayi e, fabrikaya sipariş veriyor aracı. Yani o şekilde söyleyeyim. E, bir de şunu da belirteyim. E, iptal edebiliyorsunuz. E, eğer vazgeçerseniz araçtan, araca zam gelirse veya işte e, durum, durumunuz müsait olmazsa e, kaporanızı geri alabiliyorsunuz. Bayiler çünkü aracı satmakta sıkıntı yaşamadığı için E, geri kaporanızı verebiliyor yani. O konuda bir sıkıntı yok, onu belirteyim. E, onun haricinde değineceğim şeyler benim. E, siz sözleşme yapıyor size. Biz gerçi sözleşme almadık. Direkt hani telefondan arayıp sipariş verdiğimiz için o sözleşme yapılıyor. E, sözleşmede de şu yazıyor. Gelen zamdan etkilenir. Yani fiyat sabitlemesi yapmıyorlar size. Ama bayi diyor işte maksimum geleceği zam atıyorum bin lira veya işte iki bin lira. O civarda zam gelir diyor. Hani fazla bir zam beklemiyoruz diyor. E, kredi faizleri de değişebilir. Mesela anlaştığınızda kredi faizi atıyorum şu an sıfır altmış dokuzda seksen falan olabilir, yani değişebilir. O yüzden siz de bütün bankaları araştırın. E, ona göre kendinize bir yol çizin. E, şimdi tarihten de bahsedeyim. Bugün e, yirmi yedi Haziran e, iki bin yirmi, pardon yirmi yedi Temmuz iki bin yirmi. Biz yirmi üç Haziran'da aracı sipariş vermiştik. E, işte bize e, bu arada Egea'yı aldık. E, Mirror paket aldık. Bize yirmisinden sonra e, üretime gelecek dedi. İşte araç biraz geç üretimden çıktı. Normalde de dağıtılmıyormuş. E, fabrikada, Fiat fabrikasında araçlar üretiliyor ama e, teslimat sürecinde aşırı bir yoğunluk varmış. Bayramdan da dolayı işte araç siparişleri de çok yoğun olduğu için e, yoğunluk olduğundan dolayı e, bayram bayramdan önce teslimat yapılmayacakmış. Öyle bir açıklama yapmışlar. E, bayi kendi araçlarını aldırmak için özel tır göndermiş. O şekilde bize derken geldi. Yoksa araç herhalde bir kırk beş elli gün belki daha fazla bir sürede gelecekti. Yani şunu diyeyim, sıfır araç alacaksanız minimum bir ay bekleme süreniz var. Onun için bunları anlatıyorum.
E, değineceğim şey herhalde kalmadı. Fiyat sabitlemesi yok. E, kredi işte kredi çekeceksiniz, onun sabitlemesi yok. E, ve tahmini bir geliş şeyi söylüyorlar size. Şu tarihte gelebilir, bu tarihte üretilecek diye tahmini e, rakamlar söylüyorlar. Bu erteleniyor, onu söyleyeyim yani. Bazen daha e, birisi mesela atıyorum ben arabayı aldım, vazgeçtim. E, sıradakine soruyorlar işte şu renk şu donanım boş da almak ister misiniz diye. O şekilde belki arabayı beş on günde de alabilirsiniz. O biraz şans. E, onun haricinde şeyi diyeyim. Aracın e, fabrikadan çıktıktan sonra e, motor numarası, şase numarası belli olduktan sonra proforma e, faturası geliyor. Bu faturayla beraber siz gidip e, kredinizi çekebiliyorsunuz. Aracın sigortasını, kaskosunu yaptırabiliyorsunuz. Yani bütün işlemleri başlatabiliyorsunuz. İşlemleri bitirebiliyorsunuz yani bu şekilde. Ee, özel plakada şu şekilde alıyorsunuz. Bu faturayla beraber trafik tescil şubeye gidiyorsunuz. Ee, oradan plaka, sıradaki plakadan veya siz kendiniz e, plaka söylüyorsunuz. Seçerek plakanızı alabiliyorsunuz ama genelde olmuyor. Ee, özel yani iki yüz T L ücreti var. E, elden vermiyorsunuz. E, I B A N üzerinden, internet bankacılığı üzerinden yatırıyorsunuz. Onu da belirteyim. Hazırlıklı gidin öyle bir şey yapacaksanız. Plakada bu şekilde alınıyor. Zaten e, bayi kendi plakayı araca takıyorlar aracı yardımıyla. Takipçi gönderiyor. Onlar plakayı alıp getiriyor. Yani sizin yapacağınız hiçbir şey yok. E, bizi de işte e, aradılar. Cumartesi gece araç gelecek dediler. Bugün pazartesi. İşte pazartesi teslim ederiz dediler. E, ben de dün bir gittim. Bayi kapalı olduğu için bakayım araç gelmiş mi diye gittim. Aracın otoparkın, e, şey bayinin otoparkında araç duruyordu. İşte bugün de e, aradılar. Beş buçukta gelin aracınızı teslim edeceğiz dediler. E, araç teslimi ile ilgili kısaca hani benim e, bilgilendirmek için diyeceklerim bunlar. E, daha da bir sorularınız olursa teslim süreciyle ilgili e, yardımcı olurum. Aracı alırken de dikkat etmeniz gerekenler, yani sağını solunu iyi kontrol edin. Sonuç olarak sıfır araba ama tırdan indiriyorlar, bindiriyorlar. Bir sıkıntı olabilir. İyice kontrol edin. Hatta bir video çekerseniz daha iyi olur. Hem sizin araç alıyorsunuz anınızı ölümsüzleştirmek için. Hem de e, bir şey varsa kanıt olur yani sizin için. Videonuz, videosunu da çekin aracın. E, benim diyeceklerim bunlar. E, bayide de kısa bir görüntü falan alırım. Orada tekrar görüşürüz.
Aracı teslim aldık. E, trafik çok yoğun olduğu için videoyu başlatamadım orada. Benzin falan aldık. Şimdi eve doğru yola gidiyoruz. Yavaş yavaş gidelim. İlk izlenim olarak araç hoşuma gitti bayağı. Yumuşak yani, kullanımı kolay, yağ gibi gidiyor. Kalitesi olarak güzel yani, öyle bir ön yargı oluşmasın. E, zaten araçla ilgili e, detaylı videolar, incelemeler, uygulayacağım işlemler var. Bunların hepsini part part yükleyeceğim. E, takipte kalın. E, sıfır araç alırken de sormak istediğiniz şeyler olursa e, yorum yazabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım. E, şimdilik bu videodan bu kadar. E, başka bir videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.
Beyaz demiştim. Bunu mecbur aldık.